Her 20-25 yıldır herkese, emeği olan herkese çok teşekkürler.
Gitti. Yapıda çok önemli bir yere sahip olduğumuzu düşünüyorum. Bugün su çimento oranlarının seviyelere gelmesi betonda dayanım ve dayanıklılıkta çok yol kat ettik. KÜB'ün de bu konuda gerçekten sektöre çok şey verdiğini, 25 yılda çok şey verdiğini ben sektör içinde biri olarak gördüm. Ben bütün yönetime, teknik komite üyelerine bunun için çok teşekkür ediyorum.
Hepinize teşekkürlerimi, katılımlarınız için de saygı ve sevgilerimi sunarım. Biraz önce
Ve en sonunda beton katkılarının net sıfır karbon hedefindeki rolünü biraz daha sayısal verilerle size aktarmaya çalışacağım. Önce